<clears throat> Merhabalar değerli arkadaşlar. Aynı adlı kanaldan ben Kaan. Bugün sizlerle
Hayat sevince güzel, sevince tatlı günler. Bir kuşu kelebeği, bir taşı sevin ister. Hayat sevince güzel, sevince tatlı günler. Bir kuşu kelebeği, bir taşı sevin ister.
Evet kardeşlerim, ee, atımız yirmi level oldu. Gördüğünüz gibi yirmi bire daha aç, açacağız. Açmadık. Ee, ama gördüğünüz gibi binicilik becerilerini atlayabiliyoruz. Beceri binicilik kitabı okuduğumuz için. Şunu da şöyle şöyle bir koyalım. Oh, artık Razador'da kayacağız. Kayacağız. Fiş yağ gibi böyle fış fış fış. Ee, bir E T P görevi olayımız var. Evet, çok uzatmadan bir kral yengeç bulduk. Bakalım tekleyecek mi bizi, biz mi onu tekleyeceğiz? Şu anda hasarımız on K. Üstümüzdeki itemleri göstereyim. yetmişin silahı. Ee, on delici fiş. Bunlar ateş, razadörlük. Hiçbir şey yanı yok. Böyle bir kuşak. Ee, artı beş böyle bir zırhımız var. Artı dokuz on beş ateş ejderha çeliği kaskı. Başka yanı da yok. üç de zehirlemesi var. Böyle buz dirençli şu anda üstümdeki tılsım buz dirençli ve öldüm şeyi tanıtırken. Çok güzel. Her neyse, ee, onu kestik. Ben şu eldiveni takmayı da unutmuşuz. Hemen ne düştü bakalım sizinle birlikte. Hortlak aldık bir tane yanlışlıkla. Ee, şey düşmüş. Ne düşmüş abicim? Ne düşmüş burada? Ne var burada böyle karışık? Böyle saçmalık mı olur ya? Her neyse, neydi? Bu dedik yirmi beş buz direnç, e, dirençli dandirik tılsım. Artı sekiz değişmelik hiçbir efsunu olmayan, e, bir adet zümrüt küpe. Artı dokuz sersem yirmi şeytan sekiz güç titan kalkan. Bunu çok ucuza aldım. Bu acayip piyasa altı aldım. Çünkü bir videomda bahsettiğim gibi hiçbir zaman gidip pazardan item çekmeyin. Ondan sonra böyle on beş ateş, on büyü, on yarı, bir cennetin gözü bilezik. Artı sekiz ruh kemeri. Bunu da çok kelepir aldım. Piyasası altı buçuk won falan. Ben bunu beş won'a aldım. Ee, piyasa altı aldım yine. Bu kaskı biraz normal fiyata aldım. Bu kaskı bayağı pahalıya almıştım. Kaç aldığımı unuttum ama piyasanın, yani piyasa normlarında almıştım. Ee, bu on kritik bin E P ateşli kolye, on, iki bin E P on kritikte ayakkabı. Oha, böyle bir ayakkabı mı almışım? Bu ayakkabıyla kolyeyi oyunun T başlarında almıştım. İlk balık sandıklarıyla falan almıştım.
Sene öldüm bittim bu sene. Seni çok seviyorum. Ne olur üzme bu sene. Ne olur üzme bu sene.
Kız dursana dursana, öldüm bittim bu sene. Seni çok seviyorum, ne olur üzme bu sene, ne olur üzme bu sene.
İstiyorsan, gecelere dalmak istiyorsan, eğlenip coşmak istiyorsan, hadi oyna ha o zaman. Bam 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 bam.
Bugün bir e, kor atacağız. Şimdi siz de göreceksiniz. Şunları açtık. Benim bu koru oynama şeklim biraz farklı. Safir düştü. Hemen marketi açalım önce arkadaşlar. Birazcık kerpeten alacağım diyoruz. Simyayı taktikle basıyorum. Bismillahirrahmanirrahim diyorum ve bir tane alıyorum. Sonra buraya geliyorum. Burayı da basıyorum. Bismillah diyorum. Sonra buraya geliyorum. Bismillahirrahmanirrahim diyorum. Yandı olsun. Ee, bu şekilde basıyorum işte arkadaşlar. Evet, hemen elmasları. Ah be. Gelen yakuta bak. on tane yakut gelmiş. O kadar şeyin içinden azıcık yakut gelmiş. Yani vallahi. Neyse, hepsini ben boş yapmayı bırakayım da. Geliyor. Evet, şöyle üç tane yakut var. Oh. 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 Çok güzel. Tamam. Tamam. Bitti. Bitti arkadaşlar. Burada yakut geldiğinde arkadaşlar bu iş bitiyor. Bu kadar. Bak altyapı da var öbür dört güne. Ben e, normalde dört günde bir açıyorum korlarımı. E, siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Çünkü e, dört günden sonra işiniz sadece şansa kalıyor. Ama dört günle de e, şöyle oluyor. Her birinden e, şöyle bir matematiği oluyor. Bak bir o güzel yeşimle geldi. Her birinden e, birer adet antika alabilecek e, seviyeye oluyor. beş kere iki on. Yani yüz kordan e, aşağı yukarı her birinden birer antika, o safir de geldi, çıkabilecek seviyede bir e, kor e, drakonis sayısı yüz kor. Siz de böyle açarsanız işinizi e, şansa bırakmamış olursunuz arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi yüzden sonrası sadece şans. Şansınız o gün iyi ise çok e, iyi geçer, e, fazla çıkar. Şansınız o gün kötüyse az çıkar. Böyle dursun bu.
Neyse, ee, devam edelim biz. Ee, bu on x çok gelmiş. E, Grena'yı e, ellemiyorum. Çünkü şunları uzatma uzatma. Aman şunu da kapatayım. Uzatma uzatma hikayesine gitmeyelim yani. Gördüğünüz demin bayağı bir şey yaptık. E, bunları atıyorum. Şimdi bayağı geldi. Bunu uğraşmıyorum pek. O da kalsın diyorum. Şöyle bir üste yolluyorum. Bunu da aldık mı? Almadık. Şimdi tek tek deneyeceğiz. Ben biraz garip oynuyorum herkesten. Yani gördüğünüz gibi oynuyorum. Geldikçe yolluyorum. Şimdi dört tane ee, yontulmuşa ihtiyacım var. Neden dört tane? Çünkü iki tane daha ender gelirse bir tanesi garanti geçecek diye kafamda kurdum. Bu yanacak ve bu da geçecek. Evet. Bu şekilde oynuyorum. Oynayış tarzımı da görmüş oldunuz. Yani dört günlük E T P'den alıyorsun illa bir şeyler. Ne aldık biz şimdi? Bunu alamadık. Bayağı bir dört tane falan ender vardı. Bunu alamadık. Bu şanssızlık. Buradan bak on tane mine şey vardı. Hiçbir şey yoktu. <laughs> Bir tane şey kaldı. E, işlenmemiş, yontulmuş. Ender kaldı. Altyapı yaptık. Bir de üstüne bir de antika çıkardık. on tane kordan şeyden on tane işlenmemiş yakuttan ha. Bu güzel oldu bak. Geldikçe atın. Ee, ne yaptık burada? Hatta bu kalmış. Kalmayı versin. Ha, yandı. Bunda da direkt bir antika almışız. Bunda da ikinci antikayı al. Bunda antikamız mı varmış lan? Aa vallahi varmış. İyi dursun. At, şu anda atmayacağım. Ee, para lazım. Ee, ne? Grena almışız. on x muhteşem almışız. Birlikte pazarda bir tur atacağız. Pazarda eskisi gibi bir tur atmayacağız. Burada ticaret cam var. Bununla tur atacağız. Şimdi simyalara bakalım. Elmas kaç olmuş? bir yetmişe düşmüş. Ee, Yakut ne olmuş? Yakut üç otuz dört. Güzel. üç otuz dört. Tamam. Yeşim kaç? seksene. Yakut üç otuz dört. Yeşim de seksene. Öyle kastığımız razadorlar, mazadorlar. Ee, bunlar da simyadan çıkardığımız. üç otuz dört. Doğru mudur hocam? Doğrudur. Bunu attık. Bu da seksene. Şunu da yolladık. Şunu sıfır. Şöyle seksene kadar düşmüş yani. Safir ve Grena on x'e bakalım.
Simya. Safir kaç M? altmış bir M diyeceğim de altmış üç M'e koyalım biz. Grena altmış bir M'e. altmış bire at ya. on x kaç? on x de seksen dört M. Tamam. Öbürkü belliydi de bunlar bir sayfa koymuş adam. Bunları altmış birerden atacağız. Gel abiciğim. altmış bir. Üzgünüm kalbimde bir yerin yok. Lan altmış bir bir M çok önemli. Virbon çok önemli dostlar. Görüyorsunuz nasıl kasıyor oyun. Ah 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 ah. Bu neydi? seksen dört müydü? Doğru muydu lan? Neyse atalım da. <clears throat> Bakarız şimdi. Yani bunları da attık. Şöyle fasulye var. Fasulyeye de bakalım. Ee, hem de o on x'e bakalım. Unuttuk yani. beş dakikada unutuyor insan. Şöyle simya on x yetmiş dört müydü? altmış dört müydü? seksen dörttü. Doğru. Tamam. seksen dörttü. Okey. yetmiş beş, seksen dört. on M kar yaparız aslında bunu alsak ya. Hı? Neyse de satıl bize gelince satılmaz yani. Boş ver. Şimdi neye bakacaktık? Fasulyeye bakacaktık. Ejderha taşı simyası. Diğerleri fas yazdığımızda çıkar. Yeşil fasulye. Kaç M? bir yedi yüz elli mi? Heh, heh, bir dokuz yüzden atalım. Dur bakayım bir ya. Öldü şunun kara. Şimdi geldik fasulyenin faydalarına. Bir dokuz yüzden şu fasulyeleri sallayayım. Ee, hemen salla şu fasulyeleri. bin dokuz yüz abicim. bir milyon dokuz yüz milyar. Ee, sen parayı ne yaptın? Evet arkadaşlar, şimdi pazarlarımızı atalım. Sonra da pazarımızı açalım. Bu da bizim lanet zodyak. Evet, bu kadar. Aç dedik. Bunları beş buçuk M'den attık. Bunları beraber attık. Bunu dört buçuk M'den ikili şeytan hatırası artı yedi cadıdan düşen bu şeyleri de dokuzar M'den koyduk. Yakut gitti. Yakut gitti bak. Vay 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 vay.
Şak diye gitti Yakut'um. Bakalım. dokuz, on, on bir, on iki, on üç wonumuz oldu. Her neyse dostlar. Devam edelim. Keke şerif, keke namus, keke babam, keke paşam, keke sesini duymuşam. Yoksa keki sen mi geldin, ez mi geldin, sen mi geldin, vay keki.